Arkadaşlar merhaba. Şu anda Bulgar'a girmek üzereyiz.
Sırbistan'ı bitirdik. Bulgar'a giriyoruz. Tırların bekliyorlar yazık ya. Bakalım gümrük nasıl? Gümrükte Sırp'ın çıkışı. Bulgar'a gireceğiz. 3-4 tane araba var. Kapacığım şimdi memur kızarlar. Fazla araba yok. 1, 2, 3. Sırp'ı geçtik. Paranız var mı? Altın gümüş soruyor. Yok dedik. Almanya neydi? Bulgar'a giriyor. Bulgar tabii ki bekle diyor. Her zamanki gibi. Sırp 2 dakikada çıktık. Bulgar bekle diyecek bakalım. Çünkü bir tane kapı açık.
Kapı yapıyor.
Bulgar'ın girişi yeni gümrük yapıyorlar yani peronları.
Sırttan giriş. Sırttan giriş.
Sırp'tan giriş Bulgar'a.
İzini şey.
İnşallah biter izine. İşte tahmin etmiyorum, bitmez ya.
Yoksa perişan. Bilmiyorum ya, yeni başlamışlar.
Baksana. Hiçbir yerde beklemedik. Bak burada kaç araba var. Sırp pilot tarafından girdik biz. Şimdi Bulgar'dayız. Daha geçemedik gümrüğü. Yani fazla araba yok ama bekle diyorlar. Niye bekle diyorlar bilmiyorum. Hanımdan geri buluştu Bulgaristan'da. Şimdi Türkiye'ye doğru gidiyoruz değil mi?
Evet, ben de telefonumu açıyorum.
Aa, şimdi aç.
<laughs> Biraz biraz sonra.
Az daha git işte ondan sonra. Türkiye nereye gidiyorsunuz siz?
Yalova siz?
Biz İstanbul, Mersin, Sivas.
Oo, Mersin, Adana.
Bulgar'a girdik.
Yapılmış ne bir şey etmiş. Ha, yine yollar aynı.
Leş yine yollar girişi.
Giriş aynı.
Ay ben de şu tırları açıyorum ya. Yazık. Vinyetimizi aldık 8 euroya. Gümrükten çıkar çıkmaz sol tarafta kulübeler var. Oradan aldık.
Svilengrad kavşağına geldik. Şu yola girilmiyor. Buradan. Bura değil. Bura değil. Şuraya.
Buraya aşağı ineceğiz biz.
Ya.
Aşağı ineceğiz. Yazmıyor çünkü burada. Direkt aşağı ineceğiz. Buradan şuraya gireceğiz.
Aşağı. İstanbul yazıyor şurada. Küçücük İstanbul yazmışlar. 580 kilometre.
Bu yolu şaşırmayın işte. En şeyi bu.
Ne kadar büyük yazmışlar 580 İstanbul diye.
Ha. Tamam, şimdi yol oldu.
Kapıkule'ye 205 kilometre kaldı. Bulgar'da kaza mı var? Aşırı trafik oldu. Yol kapandı. Haber olan var mı? Önde olan varsa bilgi verirse seviniriz. Kaza mı? Tadilat mı bilmiyor. Türkiye 205 kilometre kaldı. Tamir mi var? Kaza mı var?
Değil ya, kaza var ya, yeni koymuşlar ya.
Kaza olmuş herhalde.
O arabayı da koymuşlar.
Tek şerite vermişler. Ha, kaza olmuş baksana. Wow, bir şeyler olmuş, devrilmiş buraya.
Evet, kaza olmuş. Baksana.
Kamyon devrilmiş.
Epeyden kamyon devrilmiş. Zeytinyağı kamyonu devrilmiş.
Zeytinyağı.
Üf üf, aha şu tır. İlerideki tır.
Üf, bidonlara bak.
Şuraya çek.
Ha.
Evet.
Zeytinyağı mı ne? Abi
Tır kaza yapmış. Vura vura gitmiş baksana. Polis polis var.
kaza olmuş Bulgar'da. Arkadan gelenler dikkat edin. 8 Mayıs dün biz Belçika'dan çıktık. Dün akşam Family Otel'de kaldık. Sabah çıktık. Şimdi Bulgar'dayız. Hiçbir yerde beklemedik. Sadece Bulgar bir saat bekletti yine. Vinyet aldık Bulgar'da. 8 euroydu. Biraz önce bir kaza vardı. Dikkatli gelin arkadakiler. Yollar açıldı şu an. İyi. Yağmur yağıyordu. İnşallah 189 kilometre kaldı Türkiye'ye, vatana. Bugün ayın 9 Mayıs 2023.
Evet. Sıla yolu arkadaşlarım. Kaza yerine biz yeni geldik. Şu anda bekliyoruz. Arkadan gelenlere haber verelim dedik. Suna Hanım biraz evvel iletmişti. Hayırlı yolculuklar. Dikkatli olun lütfen. Yağmur da biraz yağar. Ha, polis yeni geldi orada.
Mahvolmuş, mahvolmuş ya. İşte ya.
Evet.
İşte çeksen.
Allah yardımcıları olsun. Of. Büyük bir kaza değil ama yine de Allah tırcının da yardımcısı olsun. Şimdi geçtik orayı biz.
Çok şükür Bulgar'ın sonuna geldik, bitirdik. Kontrol radar diyor. Polis var orada da. Sıla ailesine çok teşekkür ederiz. Sağ salim geldik Türkiye'ye. 2 kilometre kaldı. Aynasızlar bekliyor burada. Bir tane de karşıda bekliyor. Dikkatli olun. Polis var yani Bulgar'ın sonunda. Hey be, Türkiye bayrağımız sallanıyor. Yolda olan herkese hayırlı yolculuklar. Teşekkür ederiz. Türk bayrağını görebilirsiniz. Bir değişik bir duygu, anlatılmaz yaşanır. Bakalım kalabalık mı? Gümrük. Bu kadar araba var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. bizlik. Yine en az bir saat bekletilir Bulgar. Türk bayrağımız da gözüküyor. Ne kadar güzel dalgalanıyor.
Tekrardan herkese teşekkür ederiz. Yolda olanlara yollar açık olsun, dikkatli olun. Çok şükür sağ selim geldik vatana. Türkiye'ye giriş yaptık. Saniye sürmeden geçtik Bulgar'dan çok şükür. Oh vatana. Allah'ım bir şükür olsun ya Rabbim. Kazasız belasız Allah herkese nasip etsin. Anlatılmaz bu, yaşanır. Doğduğumdan beri gider gelirim ama doyamadım. Tekrar teşekkür ederiz Sıla ailesine. Allah razı olsun. Ben çıkıyorum VAP'tan. Allah'a emanet olun. Dönüşüm belli değil. 6 ay, bir sene. Arada uçaktan geri döneriz.
Ama arkadaşlar biz şu an Romanya'ya girmiş üzereyiz. Yol çok kalabalık değil. Her şey çok iyi gidiyor. Herkese hayırlı yolculuklar.
Değerli dostlar, şu anda Bulgaristan'ı bitirdim. Hayırlısıyla şimdi pasaport kontrolüne giriyorum. Ondan sonra da bir pause yapacağım.
Yok, burası çıkış, Bulgaristan çıkış henüz.
Evet, doğru. Evet, buradan giriyoruz. Evet, çıkış yap.
Evet.
400 metre sonra sağ Edirne Kapıkule yolu yoluna dönün.
Şeyde biz buraya geç.
Aynen öyle. Şimdi yollar çok güzeldi.
Yollar temizdi.
Bir problemle karşılaşmadık.
Hiçbir yerde bagaja bakmadılar.
Bagajı hiç açmadılar zaten. Öyle geldik işte. Hayırlısıyla yolu bitirdik. Türkiye topraklarına girdik.
Şu anda Macar gümrüğüne giriyor, çıkıyoruz. Sırbistan'a gireceğiz. Çok kalabalık değil ama yine de az bir file var. Araçlar duruyor. İnşallah kısa süre sonra çıkarız.
Arkadaşlar, Çek Cumhuriyeti'ne girdik. Gördüğünüz gibi yollar bomboş. Size hayırlı yolculuklar.
Arkadaşlar merhaba. Şu anda Bulgar'a girmek üzereyiz. Sınırda bu kadar araba var. Yani öyle aşırı bir araba yok. Bulgar'a girmeden önceki Sırp yolu bomboştu. Çok rahat bir şekilde geldik. Herkese bilgi vermek için bu videoyu çekiyorum.
Merhaba. Öncelikle Bulgaristan'dan herkese selamlar. Sırbistan'dan bu yana olan yollar çok güzeldi. Hiç sorun, sıkıntı yaşanmadı. Yalnız paralı yollarda biraz 5-6 kilometre kadar tamirler var. Gelen yolcu arkadaşlarımızın dikkatine diye iletiyorum. Şu an Bulgar'dayız. İki gümrükte de hiçbir sıkıntı yok. En fazla 5-10 dakika bekliyoruz. Bütün arkadaşlara sağ salim vatana ulaşmasını dilekleriyle. Türkiye'de tekrar bir video çeker göndeririz.
Evet, burası Bulgar sınırdan sonra giriş. Her taraf inşaat halinde. 30'la 40'la ilerliyorsunuz. Dikkatli olun. Şöyle gösterelim. Vatanımıza son <laughs> kilometreler diyelim. Evet.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an Bulgaristan Türkiye Kapıkule sınır kapısındayız. Yani durum bu. Fazla dolu değil. Yavaş yavaş ilerliyor. Herkese hayırlı yolculuklar. Sağ selamet gidip gelin. Allah'a emanet olun ve sakın ha sakın Romanya üzeri geleyim demeyin. Çok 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 rezillik çekersiniz. Olduğu zaman hadi selamünaleyküm.